İş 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 iş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte alfabeli eşya bulma challenge.
Alfabe ve eş alfabede eşya bulun. Ödülü ise limonatalı iş burada içecek.
Buzlu içecek.
Burada da kağıdımız hazır.
Boş.
Şöyle
Arkadaşlar ben bu arada panom. Çok.
Neyse hadi Beyza Ayşe'nin saçını yap.
Arkadaşlar saçımla videoda başka tam oldu.
Şurada bir iş açalım. Her yere gitmek dahil.
Arkadaşlar bu arada Ayşe'nin dövmesi var.
Her yere gitmek dahil.
Tamam. Işığı mı yaptın?
Daha daha net gözüküyor.
Hadi.
İlk alfabemiz dur dur. Ayşe biliyorum işte böyle biz gezek. Neyse alfabemiz M. Ayşe M ile bir şey bul.
Me, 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 masa, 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 masa. Ben dedim.
Merdiven vardı.
Masa. Ama gel, getirmedim. Aha getirdim masayı.
Şimdi bir renk seç, istediğin renkte yapalım.
Ee, o zaman ben şu mor gibi ama mor. Zaten mor gibi bir şey. Lacivertse de lacivert. <gasps> Kapağım fırladı. Kapak kaçması. Ya kapağı kaçtı. Kapağı kaçtı. Ya ama patlıyorum şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kalem
Bildim. Kapağını kaçırdı.
sinirlendim şimdi.
Elime düştün sen videodan sonra. Elime düştün.
Video bitmezse bir iki saat.
Amiş badi.
Ya kaçmış. Resmen kaçmış.
Ya dur be! Burada bağırmak istemiyorum videoda.
Hmm. Kaçtı mor. Mor yemişsin. Ama kaç.
Ben başladım. Kapağını bulamıyoruz.
Patlayacağım şu anda.
Tamam.
Mum.
Kurşun kalemle yazsaydın ne olurdu?
Bağırma! Ha buldum.
Buldum, sonunda buldum. Yoksa videodan sonra patlayacaktım.
Arkadaşlar uzun bir hayret sonra.
Bulmayı başardım.
Beyza.
Yatağın altına bir baksam çok kötü ablamın yatağı.
Evet.
Benim yatağımın altına bakmaya gerek yok çünkü benim yatağımın altı yok. <laughs>
Mi bay. Mi bay.
Beyza bir ama Ayşe bunu çok bilmediği için renk yapıyorum. Renk.
Renk. Renk. Ayşe renk.
Renk bu dahil değil.
Evet bu da değil değil. Ayşe o yok. Değil değil.
Mavi. Ayşe mavi.
Mavi mavi mavi.
Hayır o değil. Onlar değil.
Mavi mi?
Ayşe sen istediğin yerde. Buldum.
Buldum buldum buldum.
Ayşe buldum. Ayşe buldu.
İlk önce ama buldum.
Hayır. Arkadaşlar Ayşe buldu gördünüz.
Ama ya.
Evet.
Kolum gülen yüz mü kaçtı ya? Arkadaşlar gülen yüz postişi kaçtı. Arkadaşlar gülüyorum.
Oh my god.
Ayşe.
Arkadaşlar oh my god ne demek? Şaşırmak demek. Ben oh my god dedim.
Bir bir. Son bir bir.
Bir üç var çok.
Eşitlik olursa arkadaşlar beraber içecek yani.
Ödül süt de olabilir. Ödül.
Hayır. Evet, süt annem şey yaptı. <laughs> Neyse. İkinci rengimiz. Etrafa bakınıyorum. Pembe.
Pembe, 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 pembe.
Önce bez ikisini de buldunuz.
Hayır, ilk önce ben tuttum.
İkini.
Sonra o pembe pembe dedi.
Ayşe pembe pembe diye bağır.
Pembe pembe diye bağırdı ama.
Ayağa dokundum.
Ama şurası, şurası üçüncü yer. Bir, bir. Ayşe'yi de bir.
Tutsana kağıdı.
Süt. Ödülümüz artık süt oldu.
Hayır, içecek.
Abla içeceği akşam yapacağız.
Sen yaparsan yap, ben her şeyi yaparım. Sen de ödülsüz kalırsın. İkinci rengimiz çok kötü olmuş. Biraz bitireceğim. Tablet kırık.
Zaten ekran kırık arkadaşlar, zaten ekran kırık.
Ekranı kırık diye iyi mi kıracak? Evet, ikinci rengimiz. Bu çok zor. Çok zor. Gri.
Gri, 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 gri.
Hadi başla. O değil. O değil gri.
Ama bu gri.
O mavi tonu. Gri gri.
Gri, gri, gri. Buldum, buldum, gerçekten buldum. Gerçekten.
Ya mavi tonu.
Mavi tamam. Evet amcam. Gri, gri. Koş Ayşe dışarıya bak.
Ben de sıra.
Gri, gri, gri.
Vallahi ben görüyorum.
Gri, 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 gri. Ama bu.
Hayır o değil.
Abla buldum gri.
Hani hayır.
Gri, gri. Gerçekten buldum gri.
Hayır o gri değil ki.
Gri.
Ya su rengi o Beyza, manyak plastik o.
Gel buraya. Buldum dolap.
<laughs> Ya gri dedim, böyle hatırlamıyorum.
Gri, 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 gri. Gri, gri.
Etraf derin. Hayır o böyle.
Gri.
Öyle öyle. Tamam pes pes. Pes. Gelin buraya.
Süremiz doldu.
Yanınızdan geçtiniz, şunu paspası görmedim.
Gördüm ama ben o gri değil sandım.
Peki.
Arkadaşlar şu anda ikimiz de kaybettik. Meow meow meow.
Sıfır yazacağım ikinize de.
Sıfır yazma.
Sıfır yazacağım.
Sıfır yazma.
Sıfır yazacağım.
Sıfır yazma lütfen ya.
Beyza'nın gri gör, görme en gri görmüyormuş.
Ama en sevdiğim rengi söyler misin lütfen?
Mor.
Evet.
Benimki mavi.
Benim en sevdiğim renk.
Beyza yapamadı. Beyza yapamadı. Beyza yapamadı.
Ya sus ya. Aa buldum ablam gri. Gri çiçek.
Benim üstümde griymiş.
Gri. Sen de fark etmemişsin.
Ben fark etmedim üstüm gri olmasını.
Aa gri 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 gri.
Aa üstümde griyim. Neyse. İkinci rengimiz bunu bulamayan.
My my my. Hop.
Hangi renk hadi?
Kırmızı.
Kırmızı, kırmızı, hoca, hoca.
Yeşil. Yeşil.
Yeşil, yeşil buldum.
O yok, o yok.
Buldum, buldum.
O da değil. Onları deviriyorsun. Onlar değil.
Yeşil.
Biraz zorlaşsın da var. Masanın üstündekiler değil. Masanın üstünde.
Masanın üstündekiler de mi? Buldum, Ramazan'a bakayım. Buldum. Bu su yeşil tonu.
Ne? Hayır. Hayır be.
Ama yeşil.
Yeşil diyorsun. Yeşil diyor. Hayır Ayşe o değil.
Ama yeşil. Ayşe onlar dahil değil diyor.
Hayır o değil.
Bir saniye, yeşil üstümüz var mı?
Terliğimi de göstereyim arkadaşlar.
Yeşil üstümüz mavi yok. Koş.
Tüh, yazıklar olsun. Görmen görünmüyor rengi.
Yeşil.
Ayşe üstünde var.
Yeşil.
Buldu çocuk. Ayşe buldu önce yeşil.
Ya. Arkadaşlar kaybettim.
Dedim ben Ayşe kazandı.
Aa, abla birazcık daha olsun. Yeşil. Hemencik. Şu anda arkadaşlar çok yoruldum. Bir anlatsanız çok yoruldum.
Bu rengi zor. Bir ana dört tane rengi getiren iki puan alıyor.
Tamam tamam.
Dört tane renk isteyeceğim. Elinizde getireceksiniz eşyaları. Bir, kırmızı.
Kırmızı evet.
Dur. Bir, kırmızı. İki, pembe. Üç, yeşil. Dört, mor. Hadi başlayın.
Üç yeşil mor buldum. Çok kolay.
Ayşe'yi de vereyim mi? Ay, ay onlar sayılmıyor.
Ama çok ben mor bir yer.
Masanın üstündeki daha. Kamerayı al. Kamerayı götür yanında.
Ver. Ver kamerayı ver Ayşe kamerayı.
Ay, şeyle.
Arkadaşlar bir al. Bir dakika. Üstüme baktım. Buldum. Buldum arkadaşlar Ayşe'nin gözlüğü. Buldum.
Kırmızı isteyenler benim.
Ayşe bu benim. Allah başka kırmızıydı arkadaşlar. Pembeyi bulak bir. Pembe.
Ben gidiyorum. Sana ben.
Pembe tamam. Kırmızı pembe. Bir saniye kırmızıydı. Ayşe bunlar benim elleme. Kırmızı pembe. Pembe.